Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Vakıfbank'ın açıklanan 4. çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Vakıfbank yılın son çeyreğinde 13 milyar TL solo net kar açıkladı. Söz konusu kar rakamı bizim beklentimiz olan 9 milyar TL'nin üzerinde. Ancak piyasa beklentisi olan 13 milyar TL'ye yakın diyebiliriz. Açıklanan kar rakamına baktığımızda çeyreklik bazda %64 artış gösterirken yıllık bazda ise net kar rakamı %61 yükselmiş durumda olduğunu da görüyoruz. Vakıfbank 2024 yılında %21'lik öz kaynak karlılığına ulaşırken son çeyrekte yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı ise %25 seviyesinde kaydedildi. Bu seviyeye yükseldi diyebiliriz. Bankanın swaplara göre düzeltilmiş net faiz marjına bakacak olursak 242 baz puan artışla %4.1 seviyesine yükseldiğini de görüyoruz. Burada hızla düzelen TL kredi spreadlerinin yanında çeyrekte 35 milyar TL gelir elde eden TÜFEX portföyünde önemli büyük bir payı olduğunu söyleyebiliriz. Banka bu portföyden bir önceki çeyrekte 11.6 milyar TL daha fazla gelir elde etmişti. Detaylara bakacak olursak marjlar son çeyrekte önemli bir artış gösterdiğini söylemiştik. Genişleyen TL mevduat makası ve 3. çeyreğe göre yaklaşık 11.6 milyar TL daha fazla yazılan TÜFEX gelirleri sayesinde bankanın son çeyrekte marjları gözle görülür bir biçimde artış göstermiş oldu. Swaplara göre düzeltilmiş marj ise 242 baz puan artışla %4.1 seviyesine çıkarken burada swap maliyetlerinin kullanımının da artışının yükseldiğini söyleyebiliriz. Net risk maliyeti tarafından da bahsedip bankanın beklentilerine geçmek istiyorum. Net risk maliyeti bu çeyrekte pozitife geçse de ilk 9 ayda negatif bölgede kalmıştı. Bankanın IFRS 9 varsayımlarının daha muhafazakar bir yapıdan daha normalize hale gelmesiyle ilk yarıda karşılık oranları birkaç yüzde puan gerilemiş durumda. Bu da ilk 6 ayda net risk maliyetini eksi bölgede tutmuş diyebilirim. Ancak takibe yeni girişlerin artışı ve karşılık iptallerinin yoğunluğunun düşmesiyle son çeyrekte net risk maliyeti 172 baz puan olarak gerçekleşmiş oldu. Bu da tüm yıl rakamını 33 baz puana çıkarsa da yine de risk maliyetinin çok düşük bir seviyede kaldığını, karlılığa önemli bir destek verdiğini de belirtmek isterim. Bankanın 2025 beklentilerinden de bahsetmek istersek, 2025 hedeflerinde Vakıfbank yüksek 20'li hanelerde bir TL kredi büyümesi ve yine Yüksek tek haneli bir yabancı para büyümesi, burada dolar bazında olduğunu da söyleyelim, öngörüyor. Banka swaplara göre düzeltilmiş marjın da bu sene 200 baz puan genişleyeceğini tahmin ediyor. Görece düşük olan bu artış rakamının kaynağı TÜFEX için alınan enflasyon rakamının düşük olması. Burada yaklaşık %24 ve bankanın Merkez Bankası'ndan beklediği faiz indirim seviyesinin de piyasaya göre yüksek olmasının daha az faiz indirim beklentisi burada rol oynadığını söyleyebiliriz. Faaliyet giderlerinin enflasyon üzerinde bir artış göstermesi bekleniyor. Ücret ve komisyon gelirlerinin ise %25 civarında büyüyeceği tahmin ediliyor. Net risk maliyetinin ise 100 baz puan olması bekleniyor. Bütün bu veriler ışığında Vakıfbank'ın bu yıl öz kaynak karlılığında %25 seviyelerinde civarında olmasını beklendiğini söyleyelim. Bu rakam bizim beklentimiz olan %26'nın hafif altında, ancak özellikle marj konusunda bankanın çok muhafazakar olduğunu da eklemek isterim. Bizler özellikle 2025 marj hedefi konusunda bankanın çok temkinli olduğunu ve bu hedefin kolaylıkla aşılabileceğini düşünüyoruz. Vakıfbank'ın %25 öz kaynak karlılığı hedefinin de sene sonunda aşılmasının çok mümkün olduğunu söyleyerek sözlerimi tamamlamak isterim. Bizler banka için 37 liralık hedef fiyatımız ve al tavsiyemizi koruyoruz. Detaylı şirket raporunu sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.